Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube vloguna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün Belgrad Ormanı'na gideceğiz ailecek. Temu'dan aldığım hamak falan vardı. Onu kuracağım arkadaşlar. Şu an balkonda oturuyorum. Balkon göstereyim. Balkon bu şekilde arkadaşlar. Şöyle önümde bir anneme geçen almıştım. Atatürk çiçeği var. Yapraklarını şimdi suladım. Şöyle bir ortam. Gayet samimi. Hadi kalkıp gidelim şimdi. Hadi gel. Aldık eşyaları, gidiyoruz arkadaşlar. Sude Hanım. Bir tane sandalye var çantanın içinde. Küçük portatif de benim o musluk bidonum. Arkadaşlar onu da göstereceğim. Temu'dan aldım. Peder Bey gelene kadar oturalım. Sonra artık Peder Bey'e bırakacağız arabayı. Arkadaşlar Fiat'ın yeni araçları da artık böyle start stop'la çalışıyor.
Ne haber? Niye buraya oturmadın ki anne? Buradan ineceğim.
Belgrad'a geldik bu arada. Burası bakalım Harvest'a uğrayacağız. Zaten Bahçeköy Belgrad'ın o tarafları biliyorsunuz. Birazdan e, gideceğiz şimdi, bir alışveriş yapalım. Şöyle közde mangalda patates yapacağım. Şöyle küçükleri seçiyorum. Daha iyi olur. Ne alacağız? Ne alacağız? Damak çikolata istiyordu annem. Damak çikolatayı nereden bulacağız şimdi ya? İşte bilmediğim markette böyle oluyor arkadaşlar. Hiçbir şey bulamıyorsunuz. <laughs> Bakalım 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 geldik. Ee, damak çikolata. İlla damak olmak zorunda mı ya? Bakalım. Çilekli Antep fıstıklı diyor. Bence sever ya. Gayet güzel. Evet. Burası Bahçeköy merkez arkadaşlar. Şimdi burada durduk. Burada bir tarihi bir turşucu varmış. Hatta sıra falan oluyormuş. Şimdi o sıra olan turşucuya gidiyorum. Ablamlar da içeride zaten. Bakalım, merak ettim. Video çekmek istedim. Belki biliyorsunuz. Burada zaten arkadaşlar sokak bildiğin turşu kokuyor bir kere. Mesela bakın şurada bile yazar bak, turşu diye. Turşucu diye. Burada da tarihi turşucu var Bahçeköy taraflarında. Ee, ismini de göstereceğim şimdi. Şu an arkadaşlar sokak mesela çikolata fabrikasının önünden geçersiniz çikolata kokar ya. Bakın burası. Tarihi Kemerburgaz turşucusu. Şu an her taraf turşu kokuyor. Hacı Salih Demir turşusu. Yani şimdi içeri gireceğim. Bizimkiler de orada. İçeri böyle. Ne aldın?
Turşu aldım. Sever misin?
Ne turşusu?
Çağla turşusu.
Evet.
<laughs> Çağla turşusu. Hiç yemedim bu arada çağla turşusu.
Ben de yemedim, deneyeceğim.
Bakalım. Evet arkadaşlar, turşuları aldık şöyle.
Ben de.
üç kilo. üç <laughs> Instagram'da karşılarına çıkmış. Hı?
Yo.
Ama gerçekten yani içeriye girdiğimizde kafede böyle önceki böyle yüz yıllık dedelerin fotoğrafları falan var.
Biri
Ben inanamıyorum tarihi <laughs> bir turşucu olduğuna. Çünkü sokak sokak kokuyordu bir de. Sokak kokuyordu yani bir de. Çok riskli. Oraya gidersek kalabiliriz.
Aslında şurada birkaç tane odun alalım bari.
<laughs> Aynen, şuradan bir tane odun alalım.
Baban Babam şimdi kafasına.
Nereye geldik arkadaşlar ya? <laughs> Bizi nereye getirdiniz ya?
Lan girmeyin.
<laughs>
Ben biliyorum. Ben e, başıma geleceği biliyorum ya.
Neyse arkadaki masalara oturalım.
Umut ben onu demiyorum.
Aynen kendi kendi...
Ben Fatih Ormanı dedim Umut'cuğum.
Ne Fatih Ormanı'nda da çamur var. Burada çamur yok mu? Ya ben keşke çekseydim.
Güzel.
Mam kaydı buradan.
Video videoyu
<laughs> Her tarafı ıslak. <laughs> Video çekemedik. Baba tut elimden. Kaydı babam, kaydı düştü.
Az kaldı ya.
Elini elini şurada sil baba.
Sırtıma bir şey oldu mu?
Hayır düşmedi.
Askı. Allah'tan üzerim çamur olmadı ha.
Adamın eline bak.
Sen niye dinlemiyorsun?
Düştü adam, yere düştü ya.
<laughs>
<laughs> Ama poposunun üstüne düşmedi.
Hareket bile edemiyorsun.
Toprakla bütünleşti.
Yerlere baksana.
<laughs> Al bak, toprağa laf ettin, al sana toprak.
Araba.
Evet, her taraf çamur arkadaşlar bak. Gidiyoruz başka park. Yani bulamadık burada bir yer. Kemerburgaz Tabiat Parkı'na gidiyoruz arkadaşlar. Burası çok çamurmuş. Yapamadık, başaramadık.
Ben.
Bu arada arkadaşlar Kemerburgaz'dan daha güzel. Onu bir kar- karşılaştırın.
Baba.
Ama çok fazla çamur arkadaşlar.
Baba gerçekten burası daha güzel.
Çamur olduğu için geri dönüyoruz.
Orman dediğin böyle olur. He.
Yani babam kaydı yani.
Yok.
Babam az kaldı, yuvarlanıyordu.
Ya Allah
Çok kötü şeyler yaşadık.
Yukarıya çıkalım mı?
<laughs> Bir gezelim bakalım.
Geldik buraya kadar bir gezelim arabayla.
Aynen bak baba, babam haklı ya.
Buranın yolu daha güzelmiş.
Aynen. Buranın yolu daha güzel.
aşağı gidiyor.
Bak ben demiştim.
Umut soktu oraya.
Umut, Umut dedi.
Ben de ben bilmiyordum orayı ya.
Umut'un ne?
Aksi, yapacak bir şey yok.
Ama bilmiyorsan niye söylüyorsun o zaman?
Bilmiyorsan niye sokuyorsun? Eşşoğlu eşek.
Olsun olsun. Olsun baba.
Bizi bilmiyor ki, bilmiyorum diyor.
Olsun baba. Baba gezmeyi seviyorsun değil mi bu yollarda? Çok iyi.
Umut çekin şuradan, ben araba sürüyorum.
<laughs> Niye gidiyorsunuz ya? <laughs> Neyse.
Burası tek yön mü lan?
Neyse yollar çok güzel arkadaşlar bakın.
Tek yön herhalde Umut burası.
Ne? Tek tek yön değil baba tabii ki de. İki yön.
Umut kamera çeker ama.
Araba nasıl geçecek öteki araba?
Kamera çekiyor babana fırçayla.
Abi tek yön.
Tek yön değil ya. Neyse gidelim.
Tek yön abi.
Değil lan. <laughs> Devam arkadaşlar. Ee, macera yaşıyoruz. O kadar geldik.
De.
Burada da bir gezelim.
Ya Y G S parası verdik, en azından bir dolaşalım.
<laughs> Gerçekten doğru diyor.
O yüzden
Aynen.
Ne kadar verdik acaba?
Para verdik, en azından bak sokaklar çok güzel.
yetmiş lira falan ya.
O kötü. Ormanda kaybolsak yandık.
Şey dümdüz gidiyor mu? Ya bir yeri kapat Umut. Bir cam açık ya.
Askül orayı kapat, ayı girer içeri.
Ya burası kapalı, orayı kapatın diyor.
Anne kapat
Ayı
Hayır.
orayı. Oğlum kapat.
gelmesin ayı.
Tilki atlar anne.
Bir şey ayı var mı burada?
Ha zürafa var.
Bir yerden rüzgar geliyor.
Ay, abi
<laughs>
Ya iyi korkutmayın.
ayı var mı burada?
Ay, ay var tabi ormanda.
Ayı var mı burada?
Var tabii.
Var ayı var.
Ayı, bizim ayı olan yerde ne işimiz var oğlum?
Oha!
<laughs> Yaban domuzu var, yaban domuzu. Ayı.
Ayı arabada var bir tane.
Umut'u doğaya salalım ya.
İlahi komedya. <laughs> Ne? Ne dedi?
Oğlum bir şey demedim.
<laughs>
Umut buradan ee, durayım şu ileride, kapıyı da açayım, sen hemen fırla. <laughs>
Bu nasıl espri ya? <laughs> Neresi burası arkadaşlar? Fatih
Çeşmesi tabiat parkı.
Fatih Çeşmesi Tabiat ay, Mesire Alanı. Burası daha güzel. Aileler var en azından. Evet, helal olsun. Devam. Güvenlikçi abi. <laughs> Baktı. Yer burası. Arabayı buraya çektik.
Eşyaları düşürmeyin.
Tamam, eşyaların her şeyi halledeceğiz şimdi. Tunaz bir şeyi alamıyorsun ya. Yemin ediyorum. Alma, boş ver sen. Şu çok ağır böyle bizim çeşmemiz. Alabilir misin? Heh, tamam. Bu e, hamak arkadaşlar.
Hani dönüyorduk.
Bunun içinde kahve falan yapabilirsiniz.
Ben.
Bak şimdi ayarlıyorum.
Kullansak ne olur Umut?
Bu şu an hazır.
Neden?
Evet. Kahve
Baban da araba alalım.
olayınız hazır arkadaşlar. Bir dakika. Yapraktan bir şey olmaz. Ay, çekilin.
Değil mi böyle?
İyi. Gayet güzel.
Orayı da silelim.
Yemeklerimizi oraya koyarız.
Aynen. Burada hamam var. Birazdan hamamı yapacağım. Tente falan bunun içinde. Tenteyi buraya yapamam çünkü mesela bakın arkadaşlar, bu ağaçla bunun uzunluğu çok uzak.
Hayır hayır.
Ben o üstte tente yapsam eşdeğer olmayacak. Bu şekilde şimdi açıyorum. Ekstradan böyle Temu'dan şey almıştım. Halatlar, şunları şöyle. Bunları ekstra aldım arkadaşlar. Çünkü halatlara ihtiyaç oluyor. Ee, şunları ekstra aldım. Şunların hepsini önceden kullanmıştım bir iki kere. Ee, bunlar yere sabitleyici, ip, yere sabitliyoruz bunları toprağa. Zaten biliyorsunuzdur. Ee, dengede tutmak için yarıyor. Şimdi bu bu hamak. Evet, hamak burada. Hamak bu kendisi direkt otomatik açılıyor arkadaşlar. Cep e, böyle kendisi direkt poşet oluyor. Şu an bu hamam kendisi aslında. Dışı bile hamam kendisi. Bu tente arkadaşlar. Tente burada kalsın. Hamağı güçlendirmek için ekstra halatlar bunlar. Bunlar e, daire halatlar. Bakın şöyle şu şekilde. Bir tanesini şu e, tutturucuyla dairenin içinden sokuyorum. Şimdi bu bir kere sağlamlığı yakaladık bunda. Bununla da e, ağaca bağlayacağım. Sonra zaten bu direkt sağlam oluyor. Şu şekilde bak. Burası tutuyor. Orayı sonra sağlamlaştıracağım. Bura çok şey oldu çünkü. Evet. Hazır. Düşersem Allah'a emanet çamurun içine saplanacağım. Ver. Yelpazemize bakın arkadaşlar.
Üzerinde değil değil mi? Attın değil mi?
Buraya arkaya fin. Fin. Arkaya bir de öyle koyalım arkadaşlar, nasıl oluyormuş?
Arkadaşlar e, bizim e, yörenin horonu. Üç adımlı horon deniyor sanırım, bilmiyorum. Bir kere öğrenmiştim. Tamam, çekeceğim. E, bir kere öğrenmiştim. O da şöyle olmuştu. E, kuzenimin dü- düğünü vardı. Sonra dedem de böyle viski falan <laughs> verdi. Bir de toplu arkadaşlarıyla için, arkadaşlarım da içmedi. Biraz ben fazla abarttım. Ondan sonra da o cesaretle halaya çıktım. Normalde halaya falan çıkmam, oynamam. Bir sürü insan alıyor. Şimdi o, o cesaretle çıkınca öğrenmek zorunda kaldım. Ayaklarını falan izledim. Sadece bir kere arkadaşlar. Bu, bu ikinciydi <laughs> oynayışım yani. Bir kere de öğrenmişim. Tamam söyle. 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 Üstüne atlama, ateş atlaması yapalım mı bak?
Ha ha Nevruz.
Nevruz kutluyoruz. Hadi. Jelle böyle.
Şurada seninle tartıştık ya.
Bilmiyorum. Bilmiyorum anne. Biz hep evde tartışıyoruz öyle.
Peki niye ağzımın içine sokuyorsun videoyu acaba, çok merak.
Arkadaşlar. Tamam. Musluğumuz bile var yani. Daha ne yapalım? Aç aç.
Bir şey söyleyeyim mi? Temu'yu sen zengin ettin.
Aynen. <laughs> Vallahi doğru.
Aslında bunda daha güzel pişiyor değil mi?
Teşekkürler.
Ben
Bedenimde tanıyıp da sevmişim.
sosumuzu koyalım mı?
Hadi gel koyalım. Şimdi mi? Şimdi mi?
Anne. Tamam.
Anne şeyde masada.
Ne oluyor oğlum? Hayır acılıysa suyu dök iç, boğazını temizliyor.
Aa, beni çekecek.
Kahveyi yapıyoruz arkadaşlar.
Kafa karıştırdı ya. Ya boğazımı komple temizleniyor.
Ya bu mısırları
Mısırlar da oluyor.
Ben
İçinde de e, patatesler var.
kabarmaya gelince bana söyle.
İşte.
Tamam.
Arkadaşlar vlogu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şu ana kadar izleyen insanlar varsa hepinize teşekkür ediyorum. Bu vlogun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, akşam oldu zaten. Ee, burada kapatayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.
Yapamazsın sen.